Ben sizi beş dakikada madar ederim ama.
Yok, madar etmek için değil estağfurullah. Ben madar etmek için hiçbir zaman kimseye soru sormam.
Bir şey yan, bak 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 yanlışı savunmak neye benzer biliyor musun?
Yanlış anlamayın.
Alkolün faydalarını savunmaya benzer. İki şey sayarsınız, dersiniz ki
Şimdi şöyle. Siz madar et mesela ses e, ben size soru soruyorum ya.
çürütürüm diyeyim, madar edelim demeyelim, sokak ağzıyla konuşmayalım.
Ha, ha, mad yok ha. Şimdi ben madar ha çürütürsünüz de işte diyorum ya, ben de Cumhuriyeti anlatırsam belki bir saatte yetmez.
Çürütürüm tezlerini.
Onu da söyleyeyim yani.
Sana göre yetmez.
Ha yani.
Sana göre yetmez.
Anladım. Yani te, tezler, bazı tezler çürütmek için değil.
Şimdi e, şeyi diyorsun. Ha, bir dakika bir dakika. Bu millet açız diyor, e, bilmem o yetmiyor, bu yetmiyor. Ya AK Parti'den önce bu millet sigortasız çalıştırılıyordu. Emekli kuyruklarında millet yorgunluktan ölüyordu beklerken ya. Bunu ne yapacağız, nereye koyacağız biz ya?
Evet.
seksen sene hiçbir şey yapmayana bir şey sor.
E tabii yaptıkları güzel şeyler var ama yanlışları da yok mu?
Muhteşem şeyler var.
Yanlışları yok mu?
Nedir? Ya şimdi peki o zaman eğer burada yanlışları teraziye koyup tartacaksak C H P'nin, H D P'nin partiyim diye ortada İYİ Parti'nin dolanmaması lazım gelir. Şimdi AK Parti'de peygamber kusursuzluğu ararken öbür tarafa gözümüze perde mi çekeceğiz? Adamların her tarafı hasarlı kusurlu, tasarruf mu istiyor C H P? Meclisten çekilsin. Onların maaşı yetmiyor diyenlere yeter.
Öyle mi diyorsunuz?
Aynen.
Anladım. Teşekkür ederim.
Ne işe yarıyor ki orada ya fitne fesat üretmekten başka?
Ya öyle de bakmamak lazım.
Kılıçdaroğlu'na da hodri meydan diyorum. Benimle bir beyin düellosuna var mıdır? Lideri lider yapan özellikler vardır. Hangisine haizdir çıksın karşıma. Gözümün içine baka baka konuşalım.
Sizi duyacak, sizi duyacaktır, evet.
Adam utanmadan yayınlarsanız duyar.
Yayınlayacak.
Yayınlarsanız duyar. Şimdi utanmadan ya adam bir şey söyleyeyim mi?
Biz kesintisiz yayınlıyoruz. Hatta sizin için özel yayın yaptık.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu benimle yarışacak kifayette, Meral Akşener de dahil buna. Kifayette bir adam değilken dünya lideri Erdoğan'la yarışmanın niyetine girişmiş.
O zaman bir parti,
Yenileceksin Kılıçdaroğlu.
şöyle bir şey söyleyelim. Siz parti kurun, biz size oy verelim o zaman.
Niye partimiz var, güçlendireceğiz Allah'ın izniyle.
Diyorsunuz ya yarışırım, liderleri alt ederim diyorsunuz.
Lider, ben Erdoğan dışında lider tanımıyorum. Hem de dünyada tek lider. Bırakın Türkiye, Türkiye'de Erdoğan dışında lider yok. Dünyada da yok bilesiniz.
E peki yani Tayyip Erdoğan sonuçta bizim gibi, sizin gibi ölümlü bir insan. Bir gün gelecek, Türkiye
Ya kardeşim lider olunmaz. Lider doğulur.
var mıdır şu anda doğan?
Sayın Erdoğan lider doğdu. Lider. Bunu mu anlamak istemiyorsunuz?
Başka yok mudur yani?
Yok.